Hepinize merhaba arkadaşlar. My name is Phoenix dedim ben. Lan yine mi iki kişi? Yeter la yeter yeter. Yeter aga. Kesin lan bizi. Kesin lan bizi. Ya lütfen kesin bizi ya. Thank you. Yani ne yapalım? Yani kaplayalım bari. Abi ya. Bot. Ya abi sal bizi ya. Bu da zaten hareket etmiyor. Yine mi beni tek bırakıyorsunuz aga ya? Az önce de tek oynadım zaten. Mesela bu kırılmıyor. O yüzden yapıyorum. Arkadaşlar az önce bir video daha çektim. Aga adam izleyeceğiniz bot amına. Göt aga ya. Göt, onun linkini asla bırakırım o videoyu görmeyenler için. Aga adam hiçbir şey yapmıyor ya. Yatmış orada sadece mesaj yazıyor. Evet, takılıyor. Benim pesimden geliyor. Ya yine tekim. Söveceğim vallahi söveceğim aga ya. Ya bana hak verin ya. Bir kere kazanmak istiyorum. Abi yanıma gelen adamlara bak be. Abi mükemmel oynuyor. Şuna bak. Mükemmel oynuyor aga ya. Dünyanın en iyi oyuncusu aga. Böyle etrafa bakayım da. Bize gelen yok. Okey. Dünya en iyi oyuncusu. Şuna bakın. Uf. Oyuncusu benim takımıma geldi ya. Ne alacaktım? Set alacaktım. Ne yapayım bu? Bu şekil max bu. Şimdi P, P dört çekeceğim kendime o kadar yani. P iki çekeceğim o kadar yani. Bitti ondan sonra. Öyle düşünün. P ikiden sonra bitti.
Bizim, bizim adam zaten oynamıyor. Tekim. Ya bana, ben, bana niye böyle takımlar geliyor? Hı? Oğlum o ne ya? Adamlar asla düşüyor. Ben oraya gitmeye korkuyorum. Düşerim ben. Ben bende öyle yetenek var biliyorsunuz. Bende o yetenek ya en iyi yeteneğidir. Dümdüz Sadap. Ama ben Sadap da diyemiyorum. Siz en azından diyorsunuz. No. <laughs> Cray ağlama. Ağlatırız oğlum. Nah. Dırı dırı. Lan bizim bet patlamasın. Maviler patladı, okey. Zaten ben tek başıma oynuyorum abi. Bana dokunmayın. Ya tek ya arkadaşlarla gireceksin aga ya. Bed varsa arkadaşla gireceksin aga. Yok ya, tek başına girilmiyor aga. Hadi P çekelim. Bir keskinlik bir de P. Yok lan, P iki çekebiliyorum galiba. Çektim P iki. Oo mük. Hmm, biri olmayınca ne kadar da güzel gidiyor. Abi bana gelmeyin. Ben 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 tek başıma oynuyorum işte. Salın beni. Hadi bakalım. Abi gelmeyin vallahi ge- gelmeyin ya. Oha, saptıralım biliyor muymuş? Yeah. Sarılar geldi sarılar. Be- bediniz patladı oğlum. Gel gel. <laughs> Gel sen gel. Bediniz patladı hayırdır. <laughs> Geri zekalı. Evet. Sen gel sen. Be- bediniz patladı sizin. <laughs> Ben sizi uyarıyordum. Ben sizi uyardım aga. P iki yaptım. Kılıcı da bir keskinlik basayım. Greenler de patladı. Bize geliyorlar. Ah ne güzel. Ah ne güzel sıçtık. Hadi yukarı. Oo, daha yeni mi geliyorsun posam? Posam gel gel. Bitti oyun, sen gel. Gel gel. Aga. Şuna bak.
Diamond. Gelme. Gelme. Mal. Ya, hayırdır? Şimdi ben geri dönüyorum. Vur oğlum vur. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Devam. Let's go. Oğlum bu ne? Bu ne? Gelme. Gelme bize. Bana gelme. Lan. <laughs> Bari atsaydım ya. Ah, altında. O maviler duruyor. Oley. Bu arada maviler ya, mavilere ya, maviye yardım edelim. Bedeni patlattım. Geliyor. Geliyorum. Aga be, bed destroy. Aga ya ne yapalım? Patlasın sırlarda. Yoksa patlamadı. Aga ya ama ya bize niye böyle? Abi benim sansıma tüküreyim. Bana hep iki kişilik takım geliyor. Ciddi misiniz ya? Abi dört kişilik giriyoruz. Ben ya tekim ya ikiyim. Max bu yani. Ha bir de iki yüz kişi oynuyor. Ya sinirimi bozan şey o. Baksana. iki yüz kişi oynuyor. Ben tek takıma geliyorum. Sunucudan da atılıyorum sürekli. Bu arada ben pro değilim. Ama yanıma da kimse gelmiyor. <laughs> Ama ben buna girmek istiyorum. Alır mısın? Alır mısın beni? Ama girmeyeceğim, ben tek olacağım. Zaten tek oluyoruz. Boş ver, tek olalım. <laughs> Sıfır ikisi oynaması peki. Abi beni almıyor direkt sunucuya. O zaman bu videoda bu kadar olsun zaten.